Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Güney Afrika temasları devam ediyor. Erdoğan verdiği bir konferansta bir İsrail diplomatın sorularını yanıtladı. İsrail'in elindeki silahlara vurgu yaptı. Bir defa şunu bilmenizi istiyoruz. Bu tünellerden atom bombası geçmez. Nükleer silah geçmez. Fosfor bombaları geçmez. İsrail fosfor bombalarıyla Gazze'yi bombalamıştır. Bu bir kitle imha silahıdır. Ve kitle imha silahı kullanmak suçtur. Buna herhalde evet diyemezsin. O tünellerden geçse geçse ancak küçük çaplı silahlar geçebilir. Tüfek sistem. <laughs> <geçir. gülüyor> bunlar geçer. Ama oradan pan, top bunlar geçmez değil mi? Ama Gazze tanklarla, toplarla kuşatıldı. Ve bir taraftan da ospor bombaları atıldı. Birleşmiş Milletler'in binalarını bile bombaladınız. İsrail bunu da yaptı. Ve hiçbir zaman bende atom bombası var diyemiyor, sessiz kalıyor. Ama İran'da atom bombası var diye herkes İran'a saldırıyor. Bu nasıl adalet? Ben şu anda İsrail'i de çevresi için, bölge için tehdit unsuru olarak görüyorum. Çünkü kendisinde atom bombası var. Ve bütün bunların yanında İsrail şu anda işgalci durumunda ve İsrail devlet terörü uygulaması bölgede. Bu devlet terörü uygulaması süreci yeni değil. Siz şu anda Güney Afrika'da hür yaşıyorsunuz. Rahat yaşıyorsunuz. Huzurlu yaşıyorsunuz. Ama Filistinli kendi topraklarında bu huzuru bulamıyor. Bu zorlu <laughs>